Oyuncularım herhangi biri için emeklerine, ayaklarına, yüreklerine sağlık. Evet ama performans olarak çok aşağıdaydık. Çok çok aşağıdaydık. Biraz normal ve üstü olsaydı birkaç oyuncu maç bize bu haldeyken bile dönebilirdi. Kadronun durumu maç öncesi belliydi zaten. Yani 4-5 oyuncumuz yok. Çok önemli oyuncular yok ama ne yapacağız ya? Devam etmek zorundayız. Devam etmek zorundayız. Devam etmek zorundayız. Bu baskıyı biz kaldırmak zorundayız ya. Bu kadar. Bu baskıyı kaldıramazsak, buradaki bu baskıyı kaldıramazsak bu haldeyken şampiyonluk maçlarına çıktığımızı düşünün. Final maçlarında nasıl olacak? Olmaz.
Özellikle ikinci yarıda oyuncu değişiklikleri yaptığınızda 4 tane genç oyuncu yedek oyuncu gerçekten anlamda. Sizin de çözüm şunu soracağım. Geçtiğimiz günlerde olan bu yapıda Sayın Başkan şöyle bir ifade kullandı. 4 tane oyuncumuza çok ciddi teklifler var dendi. Hocamızla konuştuktan sonra karar vereceğiz. Özellikle olayla ilgili son dönemlerde belki de en fazla haber yapılan futbolcu çok yüksek yok olay.
Lazım mı? Kristo.
Kriz, evet, Kristo ile ilgili çok fazla haber görüyor. İşte çok yüksek rakamlarda teklifler geldi. İşte başkan bunlara 3 isim daha ilave ederek 4 oyuncuya çok ciddi teklif geldiğini söyledi. Ama siz bir yandan da oyuncuya ihtiyacınız var. Az önce ifade ettiniz. Siz bu konuda kafanızda bir şey belirtiniz. Hani sizin görüşten sonra karar verilecek. 4 oyuncu ile ilgili ya da olayla ilgili bir yandan transfer gerekiyor, bir yandan da bu oyunculara talep var.
İlk
Neler söyleyeceksiniz?
gençlerin orada oluşu. Yani net söyleyeyim size yani. Belli bir dakikadan sonra bu ilk yarıda olabilirdi yani. Değiştirmem gereken çok oyuncu vardı sadece. Çok. Bazı oyuncuları belli dakika beklettim çünkü şimdi bu gençler bizden idmanlara arada çıkan çocuklar. Benim tarzım değil. Bakın ha bu kadar benim oyuncum bunlar. Bakın yani. Ve o çocuklar da bu arada çocukları yok etmek. Böyle bir tarzım yok. Ama maç tam tersi 3-0, 4-0 olsa oyunun son bölümündeki bir ara denedik onu, 3 tane gol yedik. Orada belki bir tane atabilirdim falan. İlk yarısından sonra bile de oyuncu değiştirmem gerekiyordu. Ama oyuncu, 3 oyuncu üzerinden benim kafamdaki. Diğer gençleri ancak rahat bir maç olduğunu görürüz olsaydım öyle maçta olmadı. Şu ana kadar hiç olmadı. Kamuoyuna bakın benim oyuncularım yok. İşte bunlar gençlerle oynuyorum gibi tarzım yok. Yani oraya bir genci koy daha iyisini mi yapar? Hayır. O baskıda onu. O baskıyı o hissediyorsa onu genç oyuncu çok daha fazla hissediyor. Dolayısıyla onu kullanmadım. Bu eleştirilebilir. Arsen, Kristo, hatta Felipe. Olay Kristo oluyor. Felipe. Timde var mı? Ya ben net tabii rakamları şunları bilmiyorum ama bunların olması gayet doğal. Yani takımın bu seviyeye gelmesinde bu oyuncuların katkısı büyük. Gayet doğal. Trabzonspor'un bugün mesela yani bu oyuncuların totalde böyle baktığınız zaman 50, 60, 70 bandı gibi gözüküyor. Yani değer açısından baktığınızda. Bu da çok iyi şeylerin yapıldığına işaret. 1 ve 4 dedik. Yakalanacağız dedik. Bu oluyor. Şimdiki süreç daha zor. Kalacak oyuncular, gidecek oyuncular, gelecek oyuncuların, bakın gelecek oyuncuların tekrar bir uyumu kısa bir süre var. Yani bıraktığımız yerden başlama ihtimalimiz ne kadar? Onu göreceğiz. Ona göre oyuncu. Bayağı bir zamandır birkaç oyuncu izliyoruz. İsteğimiz, talebimiz var. Olacak mı? Umarım olur. Hepsi de bizim tam böyle net oyuncu istiyorum. Net oyuncu istiyorum. Kim verecek bize bunu? Net oyuncu olmasa takımımızın yakalanacağı durumlar bunlar. Hayaller birleştirir diyor. Gerçekler ayrıştırır.
Yani benim insanlara zaman kazanmak, insanları mutlu etmek gibi cümleler kurmama gerek yok. Böyle bir tarzım da yok. Durumumuz bu. Ama bugün buna rağmen kazanabilir miydik? Kazanmalı mıydık? Kesinlikle evet. O yüzden buraya geldik. Ya böyle goller yememeliyiz. Ben bunu kabul etmiyorum. Böyle mağlubiyeti ben kabul etmiyorum. Ya bu benim canımı sıkıyor. Bu benim canımı sıkıyor. Olmaz. Olmaz. Ama bunun sebepleri burada paylaşmak istemiyorum. Şöyle olabilir. İşte bir şey olmaz olur. Çünkü yani ikinci bir alternatif aynı tarzda oyuncun yok. Anlatabiliyor muyum? Ve arka arka 3 hata yaptığında diğer oyuncuyu koysan aynı kalitede veya gibi düşünebilirsin.